Şimdi bana soruyor benim muhatap olan, görüşme yapan kişi diyor ki Kamil Bey yaklaşık bir saat sürdü. Kamil Bey diyor, siz diyor bir mühendis olarak toplumsal işlevinizin ne olduğunu düşünüyorsunuz diyor. Birinci soru bu. İkinci soru. Diyor ki şu anda Türkiye'nin gündemi ne? Siyasi gündemi ne?
Ekonomik kriz.
Üçüncü soru. Türkiye'nin ekonomik gündemi ne? Dördüncü sorusu. Sorularını söylüyorum. Sohbet ediyoruz o sırada. Diyor ki şu anda köşe yazarlarının ağırlıkla işlediği konu ne? En son okuduğunuz kitap ne? İlk başta okumamız gerekiyordu onu. Olmamış. Bakın lütfen sorulara dikkat edin. Lütfen sorulara dikkat edin. Sorduğu sorulara dikkat edin. Ben bir makine mühendisiyim ve beni alıp da görevlendireceği yer mühendislik alanında çalıştıracağı bir yer. Bana niye soruyor bu soruları? Başka bir soru sordu. Dedi ki sizce Güneydoğu olayları nedir? Altında yatan gerçekler nelerdir? Ne düşünüyorsunuz? Peki Türkiye'ye irtica gelir mi sizce? Bakın bu iki yöneticinin de sorduğu sorular bunlar. Ne yapmaya çalışıyor?
Amaçlarınızda çıkabilecek sorunlar mı?
Arkadaşlar en son dedi ki, ben dedim ki yani görüşme bitti dedi sohbetten sonra. Ha dedi ki hangi yazarları okuyorsunuz? Yaşar Kemal. Yaşar Kemal'in en son hangi kitabını okudunuz? Kitabı söyledim. Kitabın içerisinden bir paragraf sordu. Evet. Şimdi belki abartı diyebilirsiniz ama niye bana mühendislikle ilgili bir şey sormuyor?
Zaten ulaşmışsınız oraya.
Diyor ki bakın, diyor ki siz eğer mühendislikte yetersiz olsanız ben sizi gönderirim bir işte fabrikanın eğitim merkezi var şirketin. Orada ben sizi tekrar mühendislikten mezun ederim. Artık şimdi bilgi vermek çok kolay. Ama beni hangi konuda yetiştiremez kısa sürede? Genel kültür konusunda yetiştiremez. Amacımıza ulaşmak için sahip olacaklarımız, sahip olmamız gerekenler bilginin ötesinde şeyler. Öğretmenlerimiz size şu anda bilgiyi verebilirler. Ama sizi genel kültürlü yapabilmek için ömürlerini harcaması lazım. Bunu siz yapacaksınız. Mezun olduğunuz zaman sahip olduklarınız bir işe girmek için, iyi şeyler elde etmek için, sizin o yüce değerlere, yüce amaçlara ulaşmanız için yeterli mi değil mi? Oturun şimdi siz düşünün. İyi bir tekniker olmak, iyi bir mühendis olmak yetmiyor. Daha fazlası lazım. O daha fazlası işte. Nedir bu daha fazlası? Oturup kalkmasını biliyor olmak, hayatla ilgileniyor olmak, siyasetle uğraşıyor olmak, ekonomiyi takip ediyor olmak, hayatın akışıyla ilgili bir şeyler hakkında haberdar olmak. Çünkü diyor ki ben sizi yarın bir gün şirketi temsil etmek için gönderdiğim zaman beni rezil edersiniz diyor. İyi bir mühendis olabilirsiniz ama şirketin temsil yeteneğine sahip olmayabilirsiniz. Dolayısıyla kendinizi geliştireceksiniz. Nelere sahip olmam gerekir? İyi bir mühendis olmalıyım veya tekniker olmalıyım.
Grup karşısında konuşabilmeliyim, planlı programlı olmalıyım, derdimi rahatlıkla anlatabilmeliyim. Bakın soruyu sorduğum zaman ayağa kalkıp konuşmak nasıl? Zor mu? Ayağa kalkıp yerinizde konuşmak nasıl? Nasıl hissediyorsunuz kalkıp konuşunca? Buraya gelip konuşabilir misiniz? Konuşursunuz da insanın burada bacakları yeni doğmuş dananın bacakları titrer gibi titriyor. Son derece normal olduğu zaman olduğu üzere heyecanlanıyor. Bunlar zamanla yenilebiliyor. Yeniyorsunuz. Ama siz önce şuna karar vereceksiniz. Acaba böyle vasıflarım olmalı mı benim? Buna karar vereceksiniz. Kendinizi bu yönde geliştireceksiniz. Yalnızca bu okuldan mezun olmak yetmiyor. Değerli arkadaşlarım, amacınız var, araçlarınızı biliyorsunuz, araçlarınızı elde ettiniz. İstekli olacaksınız. Amacınıza ulaşmak için ısrarlı olacaksınız, kararlı olacaksınız. Gemi Cebeli Tarık Boğazı'ndan Amerikan kıyılarına varmaya çalışırken yolda nice nice fırtınalar geçirecek. En küçük bir fırtınada eğer geri dönüp de limana sığınırsanız Amerika'yı keşfedemezsiniz. Amaca ulaşmak hiç öyle kolay bir şey değil. Eğer bugün yılgınlık söz konusu olsaydı, biliyorsunuz Kurtuluş Savaşı'mız dünya tarihinde çok önemli bir yere sahip. Orada hiçbir şey olmayan bir millet ne yaptı? Bütün devletlere karşı, gelişmiş devletlere karşı savaşı kazandı. Orada bir şey var, bir amaç var, uğrunda can verilen bir şey var ve ısrar var, kararlılık var, isteklilik var. Dolayısıyla eğer bir amaca ulaşacağım diyor iseniz, eğer bir şey istiyorsanız onu gerçekten isteyeceksiniz. Bakın çok verilen bir örnek bu. Gidin bu kıyılara, Ege kıyılarına, kayalara bakarsınız, baktığınız zaman şaşırırsınız. Nasıl oluyor da o su o kayayı delebiliyor, aşındırıyor?
İstek ve karar.
Orada bir süreklilik var, kararlılık var değil mi? Su damlasının gücü değildir o. Nedir o? Suyun ısrarıdır. Israr. Peki içinizde 40 kilometre koşmuş olan var mı hiç? Var. 2-3 tane arkadaşımız var. 40 kilometreyi koşturan nedir insana? <laughs> Para. <laughs> Birinci olma arzusu demeyin. Değerli arkadaşlar, bir maraton koşucusuna 40 metreyi koşturan ipi göğüsleme arzusudur, isteğidir. O yüzden eğer bir amacım var, çok yüce bir amacım var diyorsanız, buna gerçekten inanıyorsanız bu konuda ısrarlarda bulunacaksınız. İsteyeceksiniz. Su gibi sürekli döveceksiniz kayayı ki arzu ettiğiniz sonuçlara ulaşabilirsiniz. Nice insanlar bilirsiniz ki amacı var, çok yüce amaçları var. Araçları da var, kendileri de geliştirmişler. İstek kararlılık da var, yine bir şey elde edemiyorlar. Ne lazım? Harekete geçeceksiniz.
James Barker diye bir zat-ı muhterem var. Diyor ki, vizyonsuz eylem hiçbir şeydir. Eylemsiz vizyon ise sadece bir düştür. Ne zaman ki eylemle vizyonu bir araya getirirsiniz, o zaman dünyayı değiştirme gücü elde edersiniz. Şimdi biraz daha Türkçe mealini söyleyelim bunu. Diyor ki amacınız olabilir ama amaçsız eyleme geçerseniz hiçbir şey. O zaman yola çıkmış bir gemi kaptanına benzersiniz. Pusulanız var, gemi var, yelken var, motor var, her şey var ama ne yok? Varmak istediğiniz liman belli değil. Peki varmak istediğim liman belli, belli ama harekete geçmiyorum. Harekete geçmediğiniz zaman olduğunuz yerde sayıyorsunuz. Ne zaman amacınıza ulaşacaksınız? Bu amacı ve eylemi bütünleştirdiğiniz zaman. Oturduğunuzda kanepeye uzanın, büyük hedefler, büyük amaçlar, büyük şey, idealler, o yalnızca yatıp hayal görmüş olursunuz. Beşincisi, ne bildiğinizin, ne bilmediğinizin farkında olacaksınız. Ben liseyi okurken 1970'lerde 79-82 arasında bilginin, dünyanın sahip olduğu bilginin iki katına çıkması için gerekli süre yaklaşık 50 yıl civarındaydı. Yani dünyada birikmiş olan bilgi 50 yıl sonra iki katına çıkmış oluyordu. Bugün o kadar hızlı bir şekilde bilgi üretiliyor ki neredeyse 2 yılda bir bilgi katlanıyor. Yetişebilir misiniz bunun hızına? Değerli arkadaşlarım, amacınıza ulaşmak için sahip olduğunuz araçlar zaman gelecek yetersiz kalacak. Daha 1990 yılında, 88 mezunuyum ben. 1988 yılında ben proje bitirme projesi ödevimi üniversitede kalem yaptım. Kara kalemle yaptım. Bilgisayar yoktu. Birçoğunuz daha doğmamıştınız da. 88'de bilgisayarla yapamamıştık ödevimizi. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde. Sıraya girmek gerekiyordu. Günler sonra bir sıra geliyordu. Şu anda herkesin elinde bir tane bilgisayar var. Bilgisayar bilmeden yapabilir miyim ben şimdi? İnternet daha dün çıktı. İnternet bilmeden olur mu şimdi? Olur mu? Sahip olduğunuz bilgi birikimi, beceriler, yetenekler yetersiz kalabilir. Bunların farkında olacaksınız, kabul edeceksiniz. Gün gelecek, sahip olduklarınız yetersiz. O zaman kendinizi geliştirmekten alıkoymayacaksınız kendinizi. Sahip olduğunuz bilgi birikimini artıracaksınız. Kendinizi sürekli geliştireceksiniz. Okul bitti, ben de bittim. Olursa olduğunuz yerde saymaktan başka bir şey söz konusu olmaz. Dikkatli olacaksınız. Şimdi ben size bir film izleteceğim. Tamam mı? Bir film izleteceğim. Bu filmde İki takım olacak. İki tane takım. Üçer kişiden oluşan iki tane takım var. Bu takımlardan bir tanesi siyah takım. Siyah giysili, siyah tişörtlü. Üç kişi bunlar. Diğeri de, hayır Beşiktaş değil. Ben sordum, Galatasaray, Fenerbahçe karışık ama. Birisi siyah giymiş olanlar. Bir tanesi de